Ee, ismim Ercan Avşar, Kırşehir'de teknik servis olarak hizmet vermekteyim. Bazı müşterilerimiz kış aylarına girdiğimizde havalar soğudu, işte dolabın ayarını kısalım, havalar ısındı, dolabın ayarını yükseltelim diye yanlış terimler kullanmakta. Ee, dolaplarımızın ayarlarıyla hiçbir şekilde oynamayalım. Ne yazın ne kışın. Her dolabın kullanma kılavuzunda standart bir ayarı vardır. Bu ayarları getirdiğinizde yaz kış devamlı bu modda çalışması gerekiyor. Ee, dolaplarımızın e, ayarlarında derin dondurucularda özellikle işte çok dondurmuş kapatalım, çok ısıtmış eritiyor, yükseltelim diye hata yapan müşterilerimiz var. Biz burada müşterilerimize diyoruz ki yaz kış dolaplarımızın ayarlarıyla oynamayalım. Yani e, şöyle söyleyeyim, kış aylarına girdik ya dolabın ayarını biraz kısayım, yaz aylarına geldik dolabın ayarını biraz açayım. Dolap tamamen izolasyondur. Dışarıdaki hava ortamını algılamaz. Sadece içeriye algılar. O yüzden de müşterilerimize şöyle söylüyoruz. Dolaplarımızın yaz ve kış ayarlarını oynamamız gerekiyor. Diğer bir ikincisi, bu aylara geçerken, yani kış aylarına geçerken veyahut da yaz aylarına geçerken buradan yine sizin aracınızla devamlı bilgi veriyoruz. E, dolaplarımızın yılda bir veya iki defa fişlerini çekerek, kapaklarını açarak dolaplarımızı yirmi dört saat dinlendirelim. Bu özellikle no frost dolaplarda geçerlidir. E, dolabın içerisini sadece nemli bezle silelim. Yani herhangi bir işte e, deterjan falan filan bunları kullanmayın. Ha, özel temizlik ilaçları vardı tabii, onları kullanabilirsiniz. Lakin diğer temizlik ilaçları dolabın içerisinde iz bırakmaktadır. Bu yüzden de müşterilerimize diyoruz ki yılda iki defa yapabiliyorsanız iki defa veyahut da bir defa yaz, yaza geçerken ya da kışa geçerken dolabın fişini çekiyoruz. Ondan sonra dolabımızın iki kapağını açık bırakıyoruz. Dolabımız bir gün boyunca, yani yirmi dört saat boyunca dinleniyor. Bu dolabın hem motorunun dinlenmesini hem de yukarıda oluşan karlanmayı eriterek dolabın daha rahat çalışmasını, hem elektrikten tasarruf hem de dolabımızın uzun ömürlü gitmesini sağlar. O yüzden de yılda bir defa veya iki defa dolabın fişini çekiyoruz ve dolabın herhangi bir ayarıyla oynamıyoruz.